Sana takıp takacağım. Allah, yemin ederim dibimden geçti o benim. Allah, yemin ederim geliyor. Ananı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Ghost oynayacağız. Yani bir hastaneden kaçmaya çalışacağız. Tabii peşimize hayalet olacak. Bu oyunu defalarca kez oynadım. Bir dakika, yanlış server'a girmemişim umarım. Ha, yeni şey gelmiş. Ben oyuna girdim. Ee, evde tek olduğum için çok korkuyorum. Tıkırtılar geliyor. Yani ha, bir kişi miyim? Çık çık. Bu arada oyuna yeni serverlar, yani yeni haritalar gelmeye başlıyor. Ben ilk oyuna başladığımda ya yine bir kişiyim. Neyse, ben anlatmaya başlayayım. Ben ilk oyuna başladığımda üç tane harita vardı. Ee, <clears throat> um, tane vardı, kanalizasyon vardı ve okul vardı. Ama şu an daire var, e, katliam şeyi gibi bir şey de var. Birisi gelmiş, bakalım kim? Erkek şey, yabancı. Ben de o sırada insan beklemeye devam ediyorum. Çocuk bana adım Jisoo olduğu için Blackpink. No, I am fan. Umarım. <laughs> No, I am fan. Diyeceğim, şaka mıdır? Videodasın ne demek? Bir dakika, çeviriden bakacağım. Şu an bir YouTube videosundasın. Seni ünlü yapacağım. Tamam, baktım, şimdi yazıyorum. You are current... Ay tövbe. Benim İngilizcem çok kötü. Aa, o da mı fan? Allah, ilk defa erkek erkek mi lan o? İlk defa erkek fan görüyorum. Yeni Visual Hastanesi. Salaklar gelin burada ya. Bu oyunu iki yıldır oynuyorum neredeyse. Kuzenimle ve gerçekten çok güzel bir oyun. Yani benim korkmayacağım türde. Tabii ki de e, ben korku oyunlarını çok seven ve ayrıca çok korkan bir insan olduğum için ama korku oyunlarına bayılıyorum. Bütün korku oyunlarını denemek istiyorum. Ve bunu bir seri haline getirebiliriz aslında. Bütün korku oyunlarını denediğim bir video yapacağım. Ya bir video değil de part part yani. Bundan sonraki video ne olabilir? Bundan sonraki videoda Evil Nun oynayabiliriz. Veya benim, bu benim komşum değil. Bu arada benzin buldum. Hemen götüreyim. Oğlum tüylerim diken diken. Allah, bir dakika, nasıl yapacağım? Taktım sanırım. Ya takılsana. Eşek.
Eşek kendini göstersene.
Oha, süreli. Ama bizim o şey yaptığımızda süresizdi. sekiz dakikamız var. Ben sekiz dakikada asla bulamam.
Allah tövbe. Uzak dur benden. Ya bunlar hiçbir şey bilmiyor ki. Allah, hayalet var. Allah'ım umarım burada değildir. Ay şuraya zıkkım. Buradaysa altıma. Ne bağırıyorsun lan? Bir hayaletten mi korkacağız ya? Allah, yemin ederim dibimden geçti o benim. Ananı. Bu kim lan? Biz kaç kişiyiz bu arada? Ya ne işte ya bunlar. Bu maymuncukla açılıyor büyük ihtimalle. Hı hı. Maymuncuk bulmamız lazım. yedi dakikada asla hayatta kalamam. Allah. Çok kötüyüm ben. Bu arada ileriki abonelerde yüzümü göstermeye çalış yüzümü göstermeye başlayacağım. Çünkü böyle e, mimik gerektiren oyunlar, korku oyunları gibi benim daha iyi şey yüz ifadelerimi anlayabileceksiniz ve videoyu daha iyi hissedebileceksiniz. Ben korkmaya başladım, evden tıkırtılar geliyor. Hayır, ben evde tek korku oynayan aklıma. Ya bizim evden ses geliyor. Korkuyorum. Tüylerim diken diken. Morga gidiyorum. İnşallah bu. Yeşil anahtar. Bura işte diyelim. Bir dakika. Green case. Nasıl konuşacağım lan? Böyle.
Here.
Green case. Benim mükemmel İngilizcem. Kimse takmıyor. Herkes oyunu hayalet görmüş. Bana ne? Ya Türk olmadıkları için anlaşamıyorum. Ruslar var. Dikkatli olun diyor, sağ ol. Bu kimin? Takı için. Takı derken. Aa, öldü. Ananı, orada hayalet vardı. Yemin ederim ben altımı korkuyorum. Nerede nerede kantin? Allah! Ay ödüm patladı. Nerede? Neredesin? Korkuyorum. Bu ikinci koridor büyük ihtimalle. Umarım basket basketbol odası burası. Basketbol odasından aşırı korkuyorum. beş dakikamız kaldı. Allah kahretmesin. Burası mavi anahtar. <clears throat> Çok korkuyorum. Buralara girmişiz. Hayır, çok korkuyorum. Vallahi burada bir şey olursa altım.
Bir dakika, bu kapı niye böyle lan? Ay morga gidiyorum, inşallah ölmem. Ya dışarıdan ses geliyor. Allah. Burada anahtar anahtar yok mu? Korkuyorum. Buraya bakmıştım zaten. Oyunda tek kişiymişim gibi hissediyorum. Nasılsınız? Nasıl, nasıl diye soruluyordu. Havlanç, havlanç öğle yemeği değil miydi? Nasıl, nasılsınız? What? What happened? What happened? Benim İngilizce güneş mükemmeldi. Buraya kantinde mi? Allah'ım kantindeyim sonra şükür. Bu arada masaların altına saklandığınızda hayalet size vuramıyor. Benim e, bu arada oynayanlara söyleyeyim, eğilip şuraya gittiğinizde böyle şey var. Bu patlaması gerekiyor bunun. Ama patlamadı. Burada da bu şeyinin kardeşi var. Allah kahretsin, gelebiliyor. Hemen git çıkar ve masanın altına gitsin. Ben şimdi sittin seni buradan çıkmam da üç dakikam kalmış zaten. Bu bölüm bu şeyde başarılı olamayacağım. Allah. Ses. Allah yemin ederim geliyor. Ananı. Oh, bölüm koptu. Kovalıyor. Allah'ım ne olur ışınlansın. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Allah yemin ederim tüylerim diken diken. Ölüyorum ben. Ben vallahi oynamayacağım ya. Allah. Oh, istek atarsanız ben de gördüm kardeş. Hayır, ses geliyor. Burada kaçış yok ki, kantine gitmeliyim. Yemin ederim hayalet çıkarsa altımı s**t. Ben I am scared. I am scared. Ancak böyle iletişim kurabiliyoruz. Ya hiçbir Allah burada. Taki Taki Allah kahretmesin, Taki öldü. Taki öldü. Ben ne yapacağım? Bekle Taki. Hayır, hayalet geliyor. Hayalet ağzımız. Hayır, orada yakından zaten. Taki bekle. Taki sana taki takacağım. Allah yemin ederim dibimden geçti o benim. Ben valla. Of Allah'ım Allah'ım. Yemin ederim kalp krizi geçireceğim ben. Ben. İki dakikam kaldı. İki dakikada ben hiçbir şey yapamam söyleyeyim. Allah ses geliyor bizim evden. Bunu kaç kere dedim bilmiyorum ben. Ay yeşil maymuncuğu buldum.
Çok başarılı bir e, korku videosu olmadı. Olmayacak da. Yemin ederim hayal, hayır hayalet çıkacak. Şurada ana şey vardı sanki, kutu, ha ha. Burada. Anahtar var, araba anahtarı. Allah kahretmeye. Gidek. Bir dakika kaldı. Asla yetişmem. Hayır hayır. Kapana kısıldım. Allah Allah. Öleceğim ki. Kim var ki oyunda? Herkes ölmüş. Help. Help. Neredeyim desem? Nerede olduğumu da göremiyorum. Evet. Gel. Thank you. Ay benim tüylerim diken diken. Çok kötüyüm ben. Of. Bir dahakine kesin yanımda birisiyle oynayacağım, yoksa ben kalpten giderim. Thank you. Thank you. Ya İnsan bir rica ederim falan der. Allah, kapattım.
Thanks.
Lan mal mısın? Ben sana zaten teşekkür ettim. Bak çocuk. Bak öldük işte hepimiz. Neyse arkadaşlar, ben biraz daha oynarsam ıı, kalpten gideceğim bu oyunu. Bir daha oynarsam kalpten gideceğim. Iı, bu oyunu gerçekten bitir... Ne reklam arası? Bu oyunu gerçekten bitirmemi istiyorsanız gerçek bir şekilde bu video like atmayı unutmayın. Çok başarısız bir girişimde bu oyun. Ama bir diğer oyuna gerçekten daha başarılı olacağım. Hepinizi çok seviyorum. Eğer video beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Gel beraber şarkılar söyleyelim. Seni sevdim yazdım kaderime. Düşünüp durdum bu gece.